Evet arkadaşlar, Burdur'da arıza ışığı yakan Albea'mız. Birazdan cihazla bağlanacağız. Testlerimizi yapacağız. Aracımızda arıza ışığı var. Kontağı alayım abi.
Üstünde.
Üstünde mi? Şimdi bakalım. Motor arıza ışığı yakıyormuş. Onlara şöyle çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi motor arıza ışığı yanıyor.
Ha, şimdi
RTS'ten göstergede de arıza ışığı var. Onların hepsine şimdi bakacağız. Cihazımızı bağlayacağız. Şuradan bağlıyoruz biliyorsunuz. Bunların soket yeri burada. Şimdi açacağız, bağlayacağız. Devam edeceğiz videoya. Evet. Bluetooth cihazımızla bağlanacağız. Gördüğünüz gibi bağlantı yerimiz burada. Sigorta tablasının alt kısmında. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Albea'larda şöyle bir sıkıntı var biliyorsunuz. Bunu iyice yerine oturtmazsanız tam anlamıyla bastıra bastıra bağlantıda sorun yaşıyoruz. Şimdi cihazı takıyoruz. Gördüğünüz gibi ışıkları yandı söndü ama oturmadı. İyice oturtmamız gerekiyor. Evet. Evet, şu an sonuna kadar girdi. Işıkların yanması yetmiyor arkadaşlar. Komple iyice bastırıp sonuna kadar oturtmanız gerekiyor. Şimdi telefondan ayarlarımıza bakalım. Evet, telefonumuzdan ne yapıyoruz? Cihazımızı taktık. Cihazımızı taktıktan sonra telefonumuzun Bluetooth'unu açıyoruz. Burada OBD2 diye şimdi arama yapacak. OBD2 diye bulması lazım cihazımızı. OBD2 diye cihazımızı bulacak. Sonra da biz bağlantı kuracağız. Evet, OBD2 gördüğünüz gibi geldi. Üstüne bir defa tıklıyoruz. Eşleştiriyor diyor. Şifre soruyor. Bakın burada şifre yazıyor. 1 2 3 4. 1 2 3 4 giriyoruz ve tamam diyoruz arkadaşlar. Bakın burada kaydedildi dediği zaman eşleşmiş demektir. Şimdi yapmamız gereken Alfa OBD programımızı açıyoruz. Alfa OBD programımızı ne yapıyorduk? Şurada 3 dişli simgesi var yukarıda, i harfinin yanında. Buna tıklayıp buradan dilden Türkçeyi seçiyoruz. Sonra geri geliyoruz. Programımız Türkçe olmuş oluyor. Arayüz bağlı değil diyor. Şimdi Bluetooth'u eşleştireceğiz. Buradan Bluetooth simgesine tıklıyoruz. Bakın burada OBD2 geldi. Buna tıkladıktan sonra bağlanıyor diyor. Burada e-bağlı yazacak şimdi. Şu an Alfa OBD programıyla arabamızdaki cihaz eşleşti. Şimdi yapmamız gereken işlem ise ne yapacağız? Beyni eşleştireceğiz. Beyne bağlantı sağlayacağız. Ne yapıyoruz? Fiat'ı seçiyoruz. Aracımız Albea. Palio'dan kaç modelde abi Albea?
2006.
Palio 02 Albea Weekend buradan seçiyoruz. Aracımızın motoruna bağlanacağız. Kontrol ünitemiz aracımız 1.3 olduğu için 6 F3'ten deneyeceğiz. Zaten değilse de o kendi otomatik bulur. Şimdi bu ekrana geldiğimiz zaman en çok sorulan sorular, burada şifre istiyor. Bunu 1000 milyon kez anlattık. Böyle bir şifre isteme olayı yoksa biz şurada kocaman bağlan diye yazan bir yazımız var. Biz buna tıklayacağız. Bağlana tıklıyoruz. Bakın şu an evet 6JF'ymiş. 6 F3'ten girdik biz ama 6JF'ymiş. Kendi otomatik buldu. Şimdi aracımızın beynine bağlandık. Burada çek işareti var. Motor simgesi. Tıklıyoruz. Şu an motor ışığımız yanıyor. Buradan tüm arızaları oku diyoruz. Evet, aracımızda bayağı bir arıza var. Klima röle kontrolü, hava ısı sensörü, debimetre arızası vermiş. Debimetre sinyali. Debimetremizde bayağı bir sıkıntı var. Turbo, atmosfer basıncı sıkıntıları var. Şimdi bunları sileceğiz. Geri gelenleri olanları tamir için yönlendireceğiz. Arızalarımızı temizle diyelim. Şu an tekrar tüm arızaları okuyalım. Gene geldi. Bakın ne geldi? Klima röle kontrolü geldi. Bunu ve ne geldi? Hava ısı debimetre geldi. Başka gelen var mı? Yok. Tekrar temizle diyelim. Muhtemelen geri gelecektir. Tekrar arızaları okutuyoruz. Evet, klima röle ve birazdan debimetre de gelecek. Evet, gördüğünüz gibi debimetre arızamız var. Bunlar tamir gerektiriyor. Silinmiyor. Şimdi aracımızın gördüğünüz gibi gösterge panelinde muhtemelen lambalarla ilgili bir sıkıntısı var. Ona da bir bakalım. Ne yapalım? Gösterge tablosundan girip kontrol ünitesi seçip bağlan diyoruz. O kendi bulacaktır zaten. Evet, şu an bağlandı. Bakın şurada e-bağlı diyorsa zaten bağlıdır. Aracımız RB 1.3. Motor simgesine tıklayıp arızaları oku diyoruz. Burada herhangi bir arıza bulunamadı diyor. Bir de Body Computer'dan girelim. Body Computer. Tekrar bağlan diyoruz. Evet, şu an Body Computer'a da bağlandı. Tüm arızaları oku dediğim zaman evet, stop lambaları ile ilgili arızaları var. Sol arka sis lambası. Bunlar muhtemelen patlak değişecek. Temizle desek de daha sonrasında muhtemelen gelecektir. Şu an ışığımız söndü ama bunlarda patlak varsa evet geldi bile. Gördüğünüz gibi sol arka sis lambası muhtemelen patlak. Sol arka sis lambası değişecek. Abi sol arka sis lambam.
Muhtemelen patlak, değişecek. Tamam mı?
Stop lamba arıza vardı zaten aynen.
Siliyorum. Siliyorum, geri geliyor. Sol arka sis lambası geri geliyor.
Evet.
Sol arka sis lamban değişecek. Motorda da debimetre arızam var. Siliyorum, geri geliyor. Arteten klima röle arızam var. O da geri geliyor. Klima rölen arızalı. Klima rölen debimetre arızası var.
Bir de debimetre mi dediniz? O ne abi?
Arabada bunlarda debimetre var. Onu tamirci biliyor. Tamirci ona bakacak, değiştirecek. Onu da sen şimdi biz tamirci bir arkadaşı arar, sorarız detaylarını. Bizim arkadaşlarımız var. Evet. Sis lambası basit. Onu değiştirirler. Biz tekrar bir motora bağlanalım. Motor 6 F3'ten girelim. O zaten kendi otomatik seçiyor. Bağlan diyoruz tekrar. Tekrar arızaları oku diyelim.
Şey gibi.
Evet. Hava ısı sensörü.
He.
Hava ısı sensörü debimetre dediğimiz olay. Bununla ilgili bir arızam var. Bunu silmiyor.
Bilmiyorum. Ahmet'im bir saniye.
Ya arızalı ya tesisatında bir sıkıntı var. Bakılması lazım yani.
Ahmet'im şey diyor bak.
Yani burada amaç
Debimetre diye bir şey denk geldi mi sana?
hava ısı sensörü.
Hava ısın sensörü. O ne onu değişecek diyor. Motor arıza.
Bakılacak. Gerekirse değişecek. Evet, aracımız Albea 2006 model 1.3.
Bir de debimetre diyor.
Debimetre ile ilgili bir sıkıntımız var. Klima rölesinde sıkıntı var. Klima çalışmıyor muhtemelen.
Çalışıyor.
Rölesiyle ilgili bir sıkıntı var. Soğutuyor mu?
Soğutuyor.
Klima rölesinde sıkıntı var diyor.
Abi şöyle söyleyeyim. Klima röle kontrol diye arıza vermiş.
Klima röle kontrol arızası diyor.
Evet. Ve debimetre, bu ikisine bakılacak. O yüzden bu ışık sönmüyor. Silsek de geri geliyor.
Sesi geri geliyor. Öbürkü stop lambası dediğim gibi ampullerde o basit de o basit de hava ısı sensörü dediği farklı bir şey var.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımızla bağlandık. Dediğimiz gibi bu cihazı iyice oturtmazsanız, ışıklarımız yanıyor gördüğünüz gibi. İyice oturtmazsanız bağlanmaz.
Araba farklı var diyor. Değişmesi lazım diyor.
Bakım yapılacak. Adaptörden de olabilir diyor.
Hı hı. Ama yani o arıza mı gösteriyor?
Gördüğünüz gibi telefonumuzdan bağlandık. Motor arıza ışığımızı söndüremiyoruz ama arızalarımızı bulduk. Amacımız buydu zaten. O yüzden artık sis lambası zaten arıza veriyor. O da değişecek.
Neyse yani tamirciye de sorar. Tamam.
Cihaz almak için ilgili numaralardan bana ulaşabilirsiniz.
Tamam.
Herkese kolay gelsin.